Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere A101'de 179 TL'ye satılan Arzum Starry 1111 el blender setini tanıtıyoruz. İçeriğine gelmeden önce cihazımız 900 Watt gücünde 3 yıl garantili olarak satılıyor. Cihazı almadan önce birkaç marka daha araştırdım. Aynı fiyata, aynı özelliklerde veya daha uygun olanları da vardı. Ama servis ağı benim için önemli. Servis ağı geniş Arzum'un. Kutumuzun içeriğinden kullanım kılavuzu, garanti belgesi, servis ağını gösteren belgemiz çıktı. Blender'ımızın ana gövdesi, 800 milim kapasiteli parçalayıcı haznesi, çift taraflı paslanmaz çelik bıçak, çırpıcı adaptör, çırpıcı teller, metal ayaklı öğütücü ve karıştırıcı aksesuarları, bir de bıçağı çıktı. Cihazımızın metal öğütücü ve karıştırıcı aksesuarı bu şekilde. Kek hamuru, omlet, krep hamuru, mayonez gibi karışımları kolayca yapabileceğiniz çırpıcı aksesuarı bu şekilde. Çırpıcı teller çekerek çıkıyor yerinden. Tekrardan aynı yere oturtuyoruz. Çıt diye bir ses gelmesi gerekiyor. El blender setimizin motoru, ana gövdesi bu şekilde. Dahili kablosu var. Aksesuarlarımızı takarken sol tarafa doğru çeviriyoruz adaptörümüzü. O şekilde kilitleniyor. Çıkarırken de sağa çeviriyoruz. Haznemize takarken de aynı şekilde sol tarafa doğru çeviriyoruz. Sağ tarafa doğru çıkarıyoruz. Bu arada ben internet sitelerinde fiyat araştırması yaptım. Fiyatı 220-230 TL idi. A101'de 179 TL'ye satıldığını duyunca almak istedik. Cihazımızı elektrik prizine takıp deneyelim bakalım.
Evet arkadaşlar, Arzum blender setimizin kutu açılımını yaptık. Kutu içeriği ve aksesuarları bu şekilde. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.